Fiyatları çok uygun, temiz ve hijyenik olması nedeniyle Erciyes'i seçiyoruz. Steyr'de kalıyorum. Özellikle Erciyes için buraya geliyorum.
Valla gayet iyi. Yeni açıldı burası. İşte geliyoruz, alışveriş yapıyoruz. Gayet ürünler fena, fena değil, güzel yani. Her şeyi bulmak mümkün yani.
Avusturya'nın en büyük süpermarketlerinden Erciyes Süpermarket müşterilerine özel fiyatlar sunmaya devam ediyor. Her hafta birçok üründe çok özel indirimler yapan Erciyes Market'te bu haftanın ürünleri ve fiyatları ise şöyle. 1 kilogram süt diyarı peynir 3.99 euro. Türkel 1 kilogram tosya pirinç 0.99 euro. Süt diyarı 1 kilogram yoğurt 0.99 euro. Royal çelik çaydanlık seti 12.99 euro. Knorr çorbaları 0.49 euro. Güllü 6 adet bardak 2.49 euro. Ülker 2 litre ayçiçek yağı 2.99 euro. 1 kilogram Vegeta 3.99 euro. Erciyes Süpermarket'in özel indirimlerini her hafta Avusturya Ekspres programından takip edebilirsiniz.
Bir Avusturya Ekspres bölümümüzün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Esen kalın.
Avusturya'nın en büyük marketlerinden Erciyes Süpermarket, Avusturya Ekspresi'ni sundu.
Aşktan vazgeçmek yok.
Yine Ulm'de, yine Senden'deyiz. Zaman ile eğlencenin yarıştığı tek mekandayız. Orient Palace'tayız.
Kısa bir süre önce Neu-Ulm-Senden'de açılan ve eğlence dünyasına hızlı bir giriş yapan Disco Orient Palace, geçtiğimiz hafta sonu çok çekişmeli ve zevkli bir yarışmaya sahne oldu. Bavyera'nın en sevilen diskolarından olan Orient Palace'da yeteneğine güvenenler dans yarışmasında buluştu.
Yanımızda Orient Palace'ın işletmecisi Ersan Bey var. İyi akşamlar Ersan Bey.
İyi akşamlar, hoş geldin Erol Bey.
Teşekkür ederim. Bu akşam avuç avuç altın dağıtıyorsunuz.
Evet, dağıtıyoruz. Orient Palace olarak 10 tane birinci gelene küçük altın veriyoruz.
8 yarışmacının katıldığı yarışmada adaylar tüm hünerlerini sergiledi. Yarışmanın jürisinde ise Almanya'nın en ünlü oryantal dansçıları vardı. Jüride Stuttgart'ın ünlü dans hocalarından Kadergil, Stuttgart'tan Oryantal Arzu ve Ulm'den Oryantal Lili yer aldı. Yarışmada dereceye giren dansçılara zengin hediyeler takdim edildi. Birinci olarak seçilen Stare'ye 500 euro değerinde 10 adet küçük altın, ikinci olan Nazlı'ya oto kiralama firmasından 250 euro değerinde bir hediye, üçüncü olan Anis'e ise bir kuaför salonundan 150 euro değerinde bir saç bakımı hediye edildi. Orient Palace'ta bu akşam ise İsmail YK konseri var ve konseri izlemeye gelenleri sürpriz hediyeler bekliyor. Feyruz Zateri'nin sahibi olduğu Orient Palace'ta çok yakında Grup A ve solist Ersoy ile canlı müzik bölümü de hizmete girecek.
Aşktan vazgeçmek yok.
Ve daha bitmedi tabii ki. 13 Şubat İsmail YK konserinden sonra 20 Şubat'ta Burgaz Rakı'nın düzenlemiş olacağı İstanbul Partimiz var. Kapıda 4 tane bayan geldiği zaman toplu olarak bizden bir şişe İstanbul'u vodka alıyor.
Peki centilmenleri unuttuk mu?
Tabii ki centilmenleri de unutmadık. 4 kişilik gelen centilmen arkadaşlarımıza da bir adet Burgaz rakı bizden.
Almanya'nın 25 yıllık en güçlü Türk finans kuruluşlarından olan ve her hafta yatırımcıları emlak, kredi ve sigorta konularında bilgilendiren Interna'da bu hafta eğitim vardı.
Ich gehe das jetzt hier mal vorne am Bildschirm nochmal durch und wir können dann, wenn es da Fragen gibt, hier nochmal gezielt nachschauen, weil das ist eine ganz, ganz hervorragende Geschichte. Da sieht man das ganz genau, wenn wir uns das einmal anschauen, welche Verwendungsmöglichkeiten gibt es? Das ist einmal aufgeteilt. Wie kann ich einen Baufördermax einsetzen vor Rentenbeginn?
Interna Yönetim Kurulu Başkanı Ali Turan'ın organize ettiği seminerde Almanya'daki finans dünyasının deneyimli isimlerinden Jens Mobius, Interna bölge temsilcilerine Von Riester konusunda seminer verdi.
Des Bonus in ein zu verrentendes Riester-Produkt. Da sind wir zum jetzigen Zeitpunkt so frei, dass wir sagen, ihr könnt das Geld übertragen in ein Produkt, wie ihr wollt, weil wir als Bausparkasse ja gar kein wirkliches Rentenprodukt bieten können. Ja? Das heißt, wir geben da auch keine Vorgaben und sagen, ihr müsst der Förderungen, habe dann zum Zuteilungszeitpunkt bei Renteneintritt den Bonus, den wir vorhin schon besprochen haben, die 10%, und löse damit die Restschuld auf meiner Immobilie ab. Restschuld bei irgendeiner Bank.
BHV Vertriebs direktörlerinden Jens Mobius, Von Riester konusunda yaklaşık 2 saat süren bir kurs verdi. Kursta Interna ekibi Von Riester alanında bilgilerini pekiştirmiş oldu.
So ist es, genau so ist es. Ja. Beispiel desjenigen, der vielleicht vor 3, 4 Jahren angefangen hat, dann ist nicht zwangsläufig die Bausparsumme ermäßigen oder das Guthaben rausnehmen als Eigenkapital. Vielleicht hat er ja noch zusätzliches Eigenkapital, kann ja durchaus sein. Der kann dann aber auch hingehen und sagen, okay, klassisch wie bei einem klassischen Bausparkonto, so wie Sie es auch kennen, er kann den laufenden Fördermax natürlich auch vorfinanzieren. Und das bleibt dann.
Almanya'nın en tecrübeli Türk yatırım danışmanı Ali Turan, Interna ekibi olarak müşterilerine en iyi şekilde yardımcı olabilmek için BHV'nin uzmanlarından eğitim aldıklarını ve bu eğitimlerin sık sık tekrarlanacağını söyledi.
Onların emeklilik yaşı geldiğinde alacakları emeklilik maaşının çok altında olacağı için 100 kişiden belki bir tanesi vergi statüsüne takılacaktır, 99'u geçecek.
Habe dann zum Zuteilungszeitpunkt bei Renteneintritt den Bonus, den wir vorhin schon besprochen haben, die 10%, und löse damit die Restschuld auf meiner Immobilie ab. Restschuld bei irgendeiner.
Interna Ali Turan Avrupa Ekspresi sundu.